Galatasaray'dan 10 numara harekatı. Sarı Kırmızılılar Bayer Leverkusen'de forma giyen Türk asıllı Alman futbolcu Kerem Demirbay için ilk teklifini kulübüne iletti. Şampiyonlar Ligi için güçlü bir kadro kurmak isteyen Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Cimbom bir yandan dev transferleri bitirmeye çalışırken diğer yandan da yerli rotasyonuna takviye yapmaya hazırlanıyor. Milliyet'te yer alan habere göre Galatasaray yönetimi Bundesliga ekiplerinden Bayer Leverkusen'de forma giyen Kerem Demirbay için kulübüne 2 milyon euro teklif iletti. Oyuncuyla yapılan görüşmelerde ise Kerem'in maaş beklentisinin Galatasaray yönetimi tarafından biraz yüksek bulunduğu, ancak Yıldız ismin menajerine Galatasaray'a gelmek istiyorum, fedakarlık yapmaya hazırım dediği ifade edildi. Deneyimli Yıldız milli takım tercihini Almanya'dan yana kullanmış olsa da Türkiye Futbol Federasyonu'nun çıkarttığı mavi kart uygulamasıyla yerli statüsünde sayılacak. Aslan'dan Sarabia bombası. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da Okan Buruk'un çok beğendiği isim olan Pablo Sarabia konusunda çalışmalar başladı. Wolverhampton Wanderers ile 30 Haziran 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncu takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor. İspanyol oyuncu için İngilizler 10 milyon euro bonservis bedeli bekliyor. Galatasaray, Sarabia için satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacak. Her iki kanatta da görev alabilen 31 yaşındaki İspanyol oyuncunun Galatasaray hakkında Mata'dan bilgi aldığı öğrenildi. Yaşına aldanıp yaşlı denip geçilmemesi gereken Sarabia geçen sezonun ikinci yarısını Paris Saint-Germain'de geçirdi. Sarabia burada 14 lig maçında görev aldı. İspanyol oyuncunun güncel piyasa değeri ise tam 14 milyon euro. İspanyollar açıkladı. Galatasaray için sürpriz iddia. Transfer çalışmalarına devam eden Cimbom rotasını İspanya'ya kırdı. Sarı Kırmızıların ilgilendiği ismi canlı yayında açıkladılar. İşte detaylar. 2022-23 sezonunu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray bu sezon hem ligde hem de Avrupa'da başarılı olmanın hesaplarını yapıyor. Sarı Kırmızılar bu düşünceyle kadrosunu güçlendirmek için görüşmelere devam ediyor. İddiaya göre Galatasaray hem Arjantinli golcü Icardi'nin hem bir başka Arjantinli orta saha Paredes'in hem de İspanyol sol bek Bernat'ın bonservisini almayı planlıyor. Sarı Kırmızılar bir taraftan Icardi ile pazarlıklara devam ederken son teklifini 8 milyon euro yıllık garanti ücret üzerinden yapmıştı. Artık Güney Amerikalı yıldızın vereceği cevap bekleniyor. Sarı Kırmızılı ekip geçtiğimiz yılı Serie A'da şampiyon olarak tamamlayan Napoli'de geçiren ve daha sonra Tottenham'a dönen yıldız orta saha Tanguy Ndombele için temaslarını sıklaştırdı. Tottenham'ın gelecek sezon takım planlamasında düşünmediği Ndombele transferin gerçekleşmesi halinde bedavaya Galatasaray'ın yolunu tutacak.
Galatasaray'dan Thiago Alcantara bombası.
Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray için son olarak Avrupa basınından Thiago Alcantara ismi ortaya atıldı. İngiliz Daily Mail'de yer alan haberde Sarı Kırmızılıların 32 yaşındaki yıldızla birçok kez görüşme gerçekleştirdiği bilgisine yer verildi. Gazeteye ayrıca Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur'un Liverpool'a giderek Thiago ile görüştüğü bilgisine yer verirken Galatasaray'ın teklifi reddedilemeyecek kadar iyi ifadeleri kullanıldı. İtalyan Corriere dello Sport'ta Galatasaray'la Thiago görüşmesini sayfasına taşırken yıldız oyuncunun Galatasaray'a meyilli olduğu ifadesine yer verdi. Bu sezon sakatlıklar nedeniyle sık sık sahalardan uzak kalan Thiago tüm kulvarlarda 28 maçta görev yaptı. İşte Galatasaray'ın yeni 10 numarası. Yaz döneminde Şampiyonlar Ligi'ne yakışan bir kadro oluşturmak isteyen Galatasaray, yıldız transferlerle birlikte elini güçlendirip Avrupa kupalarında başarılı olmanın planlarını yapıyor. Teknik direktör Okan Buruk'la bir araya gelerek gelecek sezonun kadrosu konusunda nasıl adımlar atılması gerektiğinin fikir alışverişinde bulunan Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, transferde atağa kalktı. Listesine çok önemli isimleri yazan Cimbom'un şimdi de Brezilyalı 10 numara Maicon'a kanca attığı öne sürüldü. Globo Esporte'de yer alan habere göre Galatasaray, Shakhtar'ın Corinthians'a kiraladığı Maicon'u kadrosuna katmak istiyor. 25 yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu için sarı kırmızılı takımın kısa süre içinde teklif yapacağı belirtildi. Galatasaray'ın Ukrayna ekibiyle anlaşması halinde Maicon'un Corinthians'tan ayrılabileceği ifade edildi. Başarılı orta sahanın kiralık sözleşmesi Aralık 2023'te sona erecek. Haberde ayrıca oyuncunun Brezilya ekibiyle yaptığı anlaşmada gelen herhangi bir transfer teklifini değerlendirmek istemesi halinde serbest kalabileceği maddesinin de yer aldığı aktarıldı. İtalyanlar Barış Alper Yılmaz'ı istiyor. Galatasaray'da takıma katılacak oyuncular kadar gidecek futbolcular da gündemden düşmüyor. Serie A temsilcisi Lazio, Cimbom'un genç yıldızı Barış Alper Yılmaz'ı transfer etmek istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olan İtalyan ekibi yıldız oyuncuyu ikna etmeye çalışıyor. Galatasaray özellikle bu sezon Okan Buruk yönetiminde sergilediği performansla dikkatleri çeken Barış Alper Yılmaz'ın sözleşmesinin 2026-2027 sezonunun sonuna kadar uzatıldığını resmen açıkladı. Sarı Kırmızılılar Barış Alper Yılmaz için geçtiğimiz sezon başında 2 milyon 100 bin euro bonservis bedeli ödemişti.
Güncel piyasa değeri 3 milyon 200 bin euro olan Barış Alper Yılmaz 5 kez A milli formayla şans buldu. Geride kalan sezonda Galatasaray'la büyük bir çıkış yakalayan 22 yaşındaki oyuncu için Lazio'nun 8 milyon euro önerdiği öğrenildi. İtalyan basınına göre transferin tamamlanması an meselesi. Müthiş bir gelişim kaydeden genç futbolcu için Lazio'nun yanı sıra Hollanda'dan Ajax ve PSV Eindhoven ekiplerinin de devreye girdiği öğrenildi. Teknik direktör Okan Buruk'un yeni sezonda daha fazla süre vermeyi düşündüğü, Barış Alper'in gitmesine sıcak bakmadığı ve 10 milyon euro altındaki herhangi bir rakama satılmaması gerektiğini yönetime ilettiği bildirildi. Galatasaray'ın yıldızı için 5,5 milyon euro. Süper Lig'de ilk 11 için 8+3 kurulu toplamda da 14 yabancı futbolcuyla sözleşme imzalama sınırı devam ediyor. Bu nedenle oyuncu transferleri yaparken kadroda düşünmediği futbolcuları da göndermesi gereken Galatasaray'da Morutan'ın yeniden gönderilmesi gündemde. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda geçtiğimiz sezon İtalya Serie B ekibi Pisa'ya gönderilen Morutan'a ilgi büyük. İtalya'ya çabuk uyum sağlayan Morutan, gösterdiği performansla takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Yıldız oyuncu Serie B'de sahaya çıktı 35 maçta 6 kez gol atmayı başarırken 8 kez de asist yaparak takımına önemli bir katkı verdi. İtalyan kulüplerinin takibi altında olan Morutan için Parma sarı kırmızılıların kapısını çaldı. Galatasaray'a 5,5 milyon euro öneren Parma ile anlaşma yakın. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan 24 yaşındaki Morutan, 2022 yılının Ağustos ayında 4,2 milyon euro karşılığında Galatasaray'a imza atmıştı.